Merhaba hepinize. Bugün HİVE sun bugün HİVE sunucusundaki oyunları bitirmeye devam ediyorum. Söz verdiğim ve önceki önceki video, videodan sonra bu, bu bölümün ikincisini ikincisini çekiyorum. Bundan sonra videolarım yani kaba davranmak gibi olmasın ama videolarım videolarımı beğenip izleyip hatta hatta olabildiğiniz kadar abone olmanızı tavsiye ederim. Kanal, kanalımı beğeneceğinizi düşünüyorum. Hmm, başka bir şey bulamadım. Oyuna geçelim. Şimdi en son Bed Wars'u tamamlamıştık. Sırada Skywars var. Giriyoruz oyuna. Burada çeşitli oyun çeşit ya, oyun çeşitleri var. Hmm, Solo, duo, squad, solo, squad. Ben solo'ya gireceğim. Yoksa duo'ya mı gireyim? Duo, duo. Duo'yu seçersen iki kişiyle oynarsın. Solo'yu seçersen tek olursun. Birazdan oyun başlıyor. O zamana kadar size parkur becerilerimi göstereyim şimdi şurada. İzleyin. Aa, gittim ya. Neyse tamam, hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey duymadınız. Ben de hiçbir şey yapmadım. Anlaşıldı mı? Oyuna başlıyoruz. Benim yanımda biri var. Çünkü bazen oyunda hata oyunda hata olup seni kendi, kendi başına da koyabiliyor. Ve bu gerçekten sıkıntılı bir süreç. Şu an bana tam set geldi. Ama daha iyisini bulabilirim ama ben şimdi bunu giyiyorum. Evet işte tahmin ettiğiniz gibi daha iyisi çıktı. Kafamda da zincir var. Hmm, demir de var. Giydim. Zincir kötü. Zincir kötü bir kere. Birincisi zincir kötü. Tek kelime kötü. Hı. Öyle böyle kötü. Şunu da atıyorum ben. Yerine şu demiri alacağım. Burada şey var. Bunu kazıyorum. Evet. Elmas miğfer. Bunu atıyorum ben. İstemiyorum. Burada o inci var. Bununla ışınlanabiliyorum.
Şimdi savaşma vakti geldi mi? Şu arkalara bir dolaşayım, belki değerli eşyalar bulurum. Arkada değerli eşya falan yok ya. Aha. İşte. O altından elmas çıktı. Şimdi kararsız kaldım işte. Bunu mu alayım, bunu mu? Bunda bir var. Atılan cisim koruması eşyalar. Ha tamam, elması alayım. Atılan cisim koruması çünkü biraz gereksiz bir mesele. O yüzden yerde elmas bulursak onları ben almak istiyorum. Çünkü kılıcım şu an çok güçsüz. O arkamızdan geliyorlar. Oo, ışınlanabilirdim. Neyse tekrar oynayayım. Şu an yeni parkura geçiyorum. Önce, önceki parkurda hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey duymadınız. Ben de hiçbir şey görmedim. Anlaşıldı. Bunu ikinci defa söylüyorum ve size hatırlatmak istemiyorum. Aslında hatırlatıyorum ama bu çok derin bir konu. Anlatmak istemiyorum. Çünkü konunun içinden çıkamayız. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başla. Donu donu donu. Aha, onu alıyorum. Bunu alıyorum. Diğerini alıyor muyum? Almıyorum. Yok, alıyorum alıyorum. Buradan demir kazıyorum. Evet, şaşırmayın. Çok kötü bir eşya çıktı. Ee, heh, daha iyisi çıktı. Ben ok bekliyorum. Çünkü bana ok lazım. Yay. Yay olmadan okun, yay olmadan okun, ok olmadan yayın hiçbir anlamı yok. Çok iyi atasözü buldum ha. Aslında ben ata değilim. Kim olduğum da belli. O zaman bu atasözü değil. Neyse kendi kendime üzüleyim hadi. Atasözü hatası. Tamam, ben bunun yerine bunu alıyorum. Şunun yerine şunu koyuyorum. İyi, güzel. Giyiyorum bunları da. Ha, şunu da alayım. Ha, full tam tam zırh olduk işte. Evet, iyiyiz, güzeliz. Kırık taş koyacağım. Aa, bunlar sonradan kırılan bloklar.
Uh. Bunları koymak için hızlı olmalıyız. Çünkü gördü, az önce gördüğünüz gibi son <gasps> elmas kılıç. Az önce gördüğünüz gibi sonradan kırılıyorlar. Ee, iyi bir şey çıkmıştı, aşağı düştü. Bakın. Atladım. Uley. Aldım mı? Demir set olmak istemiyorum. Elmas seti seviyorum. Aynı şeyden çıkmasını da hiç istemiyorum. Heh, işte. Olur mu olmaz mı? Bakayım. Ateş koruması tamam. Çünkü ateş atan bazı silahlar var. Onlara şey. Patlıcan! Patlıcan diyerek atladım, çok güzel. Yaratıcı değil mi? Ee. Öf ya. Adam önüme geçti, blok koyamadım. Tamam, bu son tur. Kazandım kazandım. Kazanamadım, sonraki tura geçiyorum. Yılbaşı güncellemesi geldi oyuna. Buraya ejderha yapmışlar. Çok geç konuştum. Hemen oyuna bak. <gasps> Burada bu adada çok elmas var. Ve bu da bana avantaj sağlıyor. Hemen içeri dalacağım. Aha, aldım. Ha, burada da aldım. Ben bundan hemen <gasps> of aldım. Bak sana da işime yarayacak bir şey yok. Öf. Bilgisayarda oynananları hiç sevmiyorum. Ben mobilde oynadığım için eşyaları almam çok zor. <gasps> Orada full set var. <gasps> Elmas kılıç çıktı. Demirden çıktı nasıl ya, bir dakika.
Oh, elmas gördüm. Gördüm. Oh, burada bir sürü elmas var. Buradan kasılacağım. Oh. Atıyorum. Ee. Bunu alıyorum. Aynı şeyden çıktı ya. Hiç sevmem. Yine bir elmas. Hadi bu sefer güzel bir şey ver. Gereksiz bir şey isteme. Ah be. Neyse bende vardı zaten, ihtiyacım yok. Evet. Buradan gideceğim. Böyle böyle. Hı. Bilmedim. Oradan full elmas büyü geliyor. Kaç. Kalkıp fırlatacağım. He. Oh. Ya oraya niye atıyorum ya? Ya doğru düzgün inci kullanma yeteneğim yok benim. Sonraki o... Neyse hadi hadi. İntikamımı alacağım sonraki tura. Bu turda bu turda oynayacağım, kazandım ya da kazanamadım. Sonraki tura geçiyorum. Çünkü kimse... Aa, aynı. Yok, aynı değildir ya. Benziyor. Elmas. Bu görmedi. Şimdilik ben bunu alayım. Muhtemelen daha çıkacak ama ben yine de alayım. Ee, ya bizim ada değersiz çıktı ya. Umutsuz vaka. Allah Allah. Heh. Hemen adalara köprü yapıp. Kanıköy ada... Hemen adalara şey yapıp yağmalamalıyım her yeri. <gasps> Elmas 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 elmas. <gasps> Bizimkine saldırıyor. Neyse ben burada... <gasps> Elmas. Ama herkes bizi hazırlıksız yakalıyor. Ya babam ye.
Tamam, sırada Just Build var. Sadece inşa et. Bu oyunda sadece inşa ediyoruz. Yönerge veriliyor. Fotokopi çözmüyorum, inanmayın. Bu yönergeye göre bir şey inşa ediyorsun. Yani Frankenstein Skull. Skull yani e, kafatası, insan kafatası. No, no, no. Nesi korkmak gibi olmasın. Korkmazsın zaten değil mi? Aa, seçtiğim çıktı. Buradan güzel bir şey inşa etmeliyim. Çünkü bunu her daim insanlar oylayacak. Bak işte böyle kemik. Kemiği böyle. Böyle. Buradan biraz koyu blok almam gerek. Ha yok. Şunu alayım ben. Çene kemiği böyle. Nasıl yaptım? Çok değişik bir şey oldu ama. Neyse, elinde sonunda bir şeye benzeyecek illaki. Vallahi ortaya rüküş bir şey çıkarsa çıldıracağım ben. Şöyle mi çiz? Şöyle mi modellesem? Evet, şöyle modelleyeyim. Şöyle sonra genişleteceğim burayı böyle. Yani ortaya ya iyi ya kötü bir şey çıkacak illaki. Yok. Dur, şu ilk iki satırı yukarı doğru çıkarmam yani. Şöyle şu tarafa doğru koymam lazım. Şöyle döndürmem lazım. Evet. Evet. Ortaya bir şey çıkıyor sanki. Başladı. Bak, bir kafatası sistemi kurmalıyım burada. Bak, burası çene kemiğimiz. Çene kemiğimiz çok güçlüdür. Burada dişlerimiz var. Burada böyle. Dişlerimiz. Diş eti de mi yapsaydım acaba? Tamam, yapayım. Olur. Buraya pembe bir blok koymam lazım. Heh. Diş eti. Bunlar diş eti. Böyle.
Altımızda da böyle diş etleri var. Yok, bunlar diş etlerinde yok. Böyle diş etleri olmaz. Hı. Burada da da burada da dişlerimiz var. Diş. Bunlar diş. Tamam, şimdi bunları yukarıdan kapatmalıyız. Hı, hı. Evet, az kapattık. Bir şeye benziyor işte. Şöyle, şöyle. Evet. Yaptık. Yaptık. Güzel oldu. Şimdi şunu şöyle ikili aynı ya, aynı design. Hmm. Şöyle. Hmm, evet, design oldu. Ama şimdi kötü olan şey bunu tekrar nasıl kopyalayacağımız. Aslında kopyalarız da süre uz süre kısa. Şu an mesela biz bir dakika kaldı. Bir dakikada nasıl yapacağız bilmiyorum. Hmm. Hmm, evet. Oldu. Ama şuradan kafayı şuradan yapmaya başlamam lazım. Hmm. Ya ama ben bunu şimdi nasıl yapayım ki bu saatten sonra? yirmi altı saniye kaldı. Ben daha bu ben daha şimdi ne bok yaparım ki? Başka bir şey yapamam. Bitti süre benim için. Kesin herkesin evinde benim için kötü oy bekliyor ama. Zaten bu ne ki? Uzaylıya benzedim. Yok. Bu benimkinden de kötü. Hem çok basit hem de yani çok kötü. E bu ne şimdi? Allah aşkına bu ne? Piksel tasarım yapmış ya. Neyse ben okey verdim artık. Piksel tasarım yapmış ama çok kötü, beğenmedim.
Yok. Buraya ne yapmış? Bir şey bulamamış. Canlar. Tamam, buna da ben kötü oy veririm. Geçiyoruz. Oo, bu iskelet kafası yapmış. Güzel olmuş. Ben buna good derim ben buna. İyi. Güzel olmuş. Beğendim vallahi. Burada ne var? Bu. Yok, bu çok basit. Ben buna en kötü oy veririm. Beğenmedim. Ne bu zaten? Kafatasıya hiç benzememiş. Ee, bu biraz kanlı yapmış. Değişik bir şey olmuş. Ama yine de bana çok basit geldi. Yani bana yap deseler aynısını yaparım. Yok. Bu hiç benzetememiş. Buraya kral tacı falan yapmış ama boşuna yapmış. Kötü. Oo, kamp ateşi yerleştirmiş. Flamalar koymuş, böyle boynuz falan yapmış. Güzel bu. Ben buna kutluyorum. Ha, bu benimki ya. Aa, yine de iyi oylar gelmiş. Tamam. Bu kadar iyi oy beklemezdim. Bu, bu kimin? Ha, bu bunu yapmış. Ama evet, gerçekten güzeldi. Hak ediyor bence. Buraya da bir ceset çizecekmiş. Vakti kalmamış. Ama etraf güzelmiş yani, şekil. Ben oyundan çıkıyorum. Tamam. Şimdi sıradaki oyundayız. Hide and seek, yani saklambaç.
Aa, bir oyun oynamışım sadece. Başka bir şey yapmamışım. Evet, harita yine güzel. Koltuklar var. Bu ne böyle? Ee, şömine var, yatak var. İyi, güzel. Ee, hangisini alsam? Tamam, bu bundan bulunabilir. Şimdi biz buyuz. Evet, buyuz. Ha, hemen yanımızdaymış bombalar. Bomba olsaydım keşke. Şuraya geçiyorum ben. Tamam, ben buraya saklandım. Oradalar. Daha çok uzaklar. Gelmezler şimdi. O buraya yaklaşıyorlar. Şu an ismini okuyabiliyorum. Skywars mı diyor? Es tam okuyamam. Bir dakika, ka, bir dakika hayatta kaldığım için bana on beş puan verdi. on dört kişi kalmış. İki tane de arayıcı var. Oo. Oo, bir kişiyi aldılar. Oo, yeni alet verdiler. Aa, bize de kılıç vermişler, tahta. Ama onlarda demir var. Yine de hiç bulaşmayalım.
Ben böyle bekleyecek miyim ya? Biraz aksiyona mı atılsam? Bir dakika, nereye geçeyim? Tamam, ben buraya geldim. Uyumlu duruyorum bence. O eşit oldu. sekiz tane arayıcı çıktı. Ama ben hala yakalanmadım. Beni yakalayamadılar. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geldi. Arkamızda çok yakın. Gidiyor. Tamam gitsen bir daha da geri gelme. Şu an saklananlardan çok arayıcı var. dört dakika boyunca hayatta kaldık şu an. Yakınlarda biri... Geliyorlar geliyorlar. On yirmi olmuş. Yo, aslında çok uzaklar. Neyse. Şimdi bitiyor zaten süre. Bulamadılar. Bir süre bitti. Kazandık. Voley. Sonraki oyuna geçsem mi yoksa videoyu mu bitirsem? Dur. Önce bir karar vermem lazım.
Hmm. Sırada. Tamam, bu dört oyunda sonraki şeyde oynuyoruz. Tekrardan görüş görüşmek dileğiyle, hepinize bay bay. Görüşürüz.